Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat. Bugün sizinle beraber Real Futbol oynuyoruz. Kiminle maç yapacağız bilmiyorum. Sıradaki maç diyelim. Maçı başlat. Aksiyon modu. DNM kazanmak için günlük görevde tamamla, şansını kaçırma. Bakalım kiminle maç yapacağız. Şu anda yüklüyor. Evet. Bakalım kimin çıkacak bize. Devam etmek için okun. OKUR SK BEARDS FC ile maç yapacağız bugünlük. Güneşliymiş hava.
Hello everyone, welcome.
Evet, oyuncular sahaya geliyor. Biz kimiz acaba? Evet, İstiklal Marşı okunuyor herhalde. Herkes ellerini göğsüne koymuş. Kalbine doğru. Resimler çekiliyor. Ve karşı tarafta resimler çekiliyor. Oyuncular sahaya doğru. OKUR SK bizim kadromuz herhalde buraya. Bilmiyorum da. Kadro böyle. Evet. Beard FC'nin kadrosu. Biz herhalde OKUR SK'yiz. Evet, kadrolar böyle. Hadi bakalım. Kahveci Güven. Kabudi.
Long pass.
Kahveci şut. Top dışarıda.
Goal kick.
Out. Delice oynayacağız, delice.
Ambitious pass. Obvious foul.
Foul.
Yellow card.
Ve Karamanas sarı kart gördü.
Long pass. Here's the pass. It's a smart pass.
Foul. Yine faul ya.
What's the decision?
Petruşa.
Long pass. Long pass.
Güven, güven, güven.
The keeper has taken the ball.
Kaleci Blanche.
The referee gets involved.
Faul.
He's only got him a yellow card here.
Üçüncü faul oldu. Ve Güven sarı kart gördü.
Long pass. Good pass.
Kabudi sert bir şut.
That's a terrific save against the attacker.
Kaleci başarılı.
The score is 0-0.
Yine faul.
What's the decision? He's only got him a yellow card here.
Kahveci sarı kart gördü. Pres yap, pres.
It's a smart pass. He might get through.
Güven çok sert bir şut çıkardı.
The keeper has taken the ball.
Blanche.
Ambitious pass.
Jones.
Have a look at that brutal foul.
Faul.
Long pass.
Kahveci. Yine Güven. Çok sert bir şut.
Always infuriating to miss such a quality chance.
Out. Füze gibi vurdu. Çıkıyoruz.
Ambitious pass. Nice tackle.
Pas dedik ama bakalım çıkacak mı bence. Çıkmadı.
There will be 3 minutes of added time.
Ve out.
He missed the target.
Hadi be. Gol zannettim. Güzel atak gelişti ama.
Ambitious pass. And the referee whistles for the end of the first half with a score of 0-0.
Ve ilk yarı 0-0 bitiyor. 0-0. Evet, biz Okur SK'yiz.
And we'll pick up the match with a score of 0-0.
Pas.
Nice defense.
Harika bir şut.
Superb goaltending by the keeper.
Kaleci başarılı. Köşe vuruşu.
And that will be a corner.
Ara pas. Şut.
He takes the shot.
Harika bir şut. Out oldu.
Ambitious pass. Interception. He goes full swing for that shot.
Kabudi.
It's always infuriating to miss such a quality chance.
Out. Harika şutlar geliyor.
Substitution.
Evet, oyuncu değişikliği var. Arch on. Depar yapın.
The next few minutes could be decisive. The keeper has taken the ball.
Ve Branch aldı eline. Kale boş ve gol!
Brilliant goal.
Ve gol!
It's the opening goal of the game.
73. dakikada. Harika bir gol. Kafa golü. Bu kadarını beklemiyorduk. Kaleci o kadar geldi ama elini almadı. Diyecektim, elini almış. Ve bakın burada bir gelişme olmuş. Kafa gelmiş. Kale bomboş ve harika bir gol geliyor. Şu anda 1-0 OKUR SK önde.
Let's get to the kickoff. Long pass.
Yine Stones.
Good pass.
Pascal geliyor.
It's a smart pass.
Kabudi. Şimdi çok güzel ataklar gelişecek.
They're all under pressure with only a few minutes left.
Şut. Füze gibi köşe vuruşu.
That's a terrific save against the attacker. And that will be a corner.
Pas. Şut. Şut.
It's in!
Harika bir gol.
They score again.
OKUR SK 2-0 yaptı. Efsane bir gol. Harika bir gol. Böyle gol yok. Gerçekten böyle gol yok. Önce köşe vuruşu. Ara pas değil pas. Ve şutu burada çıkardı. Tom Drük'ten içeri bir gol.
Let's get to the kickoff.
Ray.
Nice defense. The defense makes its presence felt.
Paslar güzel. Şimdi Güven gidiyor.
There will be 4 minutes of added time.
Güven. Şut. Kaleci başarılı.
Great save. A narrow victory, but so precious nonetheless.
Ve maç bitiyor. OKUR SK 2-0 kazanıyor. Evet. Game log. İşte böyle. Bu sahalarda kazandık. Bu sahalarda. Evet. OKUR SK 8 tane şut çekmiş. Beards FC 0. Kaleye bulan 4 tane OKUR SK. Beards FC 0. Köşe vuruşu 2 tane OKUR SK. Beards 0. Serbest vuruşlar 0 Okur. Beards 5. Düdük 5 kere bize çalmış. Onları çalmamış. Kırm şey yok normal. Offside yok. Değil mi?
Sarı kart 3 tane çıkmış bize. Kırmızı kart yok. Toplu oynama %45. Onlar da %55. Çok güzel bir maç olmuş. Evet arkadaşlar. Bir videonun da burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bye bye.